Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla karşınızdayız. Ünlü oyuncular bir araya geldi. Kıvanç Tatlıtuğ, Beren Saat yemek verilişine konuk oldular. Yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşım ettik. Daha önce Aşk-ı Memnu dizisinde birlikte rol aldılar ve çok beğenildiler. Birbirine yakıştırılan bu ikili daha sonra Netflix'te yayınlanan İstanbul için Son Çağrı filminde birlikte rol aldılar. Mehmet ve Selin karakterine hayat verdiler. Birbirine yakıştırılan bu ikiliden yepyeni güzel bir film bekleniyor ve İstanbul için Son Çağrı filminin ikinci versiyonunu bekliyoruz.